Evet, zannederim <laughs> kayıt başladı. Günaydın güzel Türkiye'min işsizleri, yoksulları, mafya ve yargı mağdurları. Hepinize müjdem var. Türkiye ekonomisi artık şahlanma dönemine geçti. Hepimiz zengin oluyoruz. Biliyorsunuz dün, bugün 2 Eylül sabahı bu arada, 1 Eylül'de ikinci çeyrekle ilgili milli gelir rakamları açıklandı. Ve size kapağımı da takdim edeyim. Son bir yılda milli gelir %10 büyümüş. Bakın son 12 ayda. Bu sizin cebinize yansıdı mı diye sormak lazım. Yani siz geçen sene 100 birim mal ve hizmet tükettiniz. Bu sene 110 birim mal ve hizmet tüketebiliyor musunuz? Eğer yok nerede o <laughs> böyle bir dünya olsa canım kurban diyorsanız ya veriler hatalı ya da gelir dağılımı bozuk. Peki bunların nedeni ne olabilir? Arkadaşlar, Türkiye'de ekonominin dokusu bozuldu. Türkiye sosyal hukuk devleti olmaktan çıktı. Artık göçmen, mafya ve talan ekonomisi. Ve arkadaşlar çok açık söylemek lazım. Tüm bunlar Türkiye'nin organik, yani kendi içinden ürettiği hastalıklar değil. Bunlar sevgili başkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun hükümetinin Türkiye'ye armağan ettiği. Dolayısıyla da bu hükümet değişmeden, ama daha doğrusu bu kafa değişmeden asla cebinizdeki para, milli gelir rakamları ne söylerse söylesin, siz yoksul, işsiz ve hukuktan tarafından, mafya tarafından mağdur edilen bireyler olarak kalacaksınız. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz çok önemli bir deyim var. İddia eden ispatla zorunludur diye. Böyle iddialı şeyler söylediğime göre elden geldiği kadar kanıtlarla, delillerle konuşmak zorundayım. Aksi halde bu bir siyasi propaganda videosu olur veyahut da bir komplo teorisi videosu olur. Tabii deliller doğrudan deliller değil yani. Ben de FETÖ örgütünün takip ve telefon dinleme cihazları yok. O yüzden <laughs> daha dolaylı deliller sunacağım size. Türkiye'de göçmenlerin nasıl reel ücretleri düşük tuttuğunu, Türkiye'de mafyanın nasıl ciddi bir sorun olduğunu, adalete güven duygusunun kaybolduğunu ve en sonunda da artık tabii ki yolsuzluk ve rüşvette Dünya Ligi'nde iyice tepelere çıktığımızı anlatacağım. Bütün bunlar bir ekonomiyi nasıl etkiliyor derseniz sevgili arkadaşlar, en basiti teşvik mekanizması veyahut da biz hayattan ne elde etmek istiyoruz? Eğer siz çalışıp karşılığını alabiliyorsanız, eğer birisi sizin menfaatlerinize dokunduğunda yargıya gidip adaleti temin edebiliyorsanız daha çok çalışırsınız. Ama sizin bütün yaptıklarınız başkasının cebine gidiyorsa, birisi gelip malınıza çöküyorsa, birisi gelip yargı oyunları vasıtasıyla sizin şirketinizi, dükkanınızı, toprağınızı elinizden alıyorsa, eğer göçmenler her ülkenin yapmak zorunda olduğu gibi insani nedenlerle kucak açmak zorunda olduğumuz kişiler değil, bizim işlerimizi çalıyorlarsa hiçbirimiz büyüyemeyiz, hiçbirimiz zenginleşemeyiz. Ve bu videoda Türkiye'nin bu hale geldiğini anlatmaya çalışacağım. Ama ilk önce madem ki dün ikinci çeyrek milli gelir rakamları açıklanmış, bunlara biraz değinelim ve gerçekleri öğrenmeye çalışalım. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin gerçek büyüme manzarası bu grafikte gördüğünüz gibidir. Peki mavi gökdelenler veyahut da çukurlar yıllık büyümeyi ifade eder. Bunların sizin açınızdan hiçbir anlamı yoktur. Çünkü bir ekonomi A yılında daralıp B yılında çok küçük bir miktarda büyüse dahi A'dan B'ye fark çok büyük olur. Mavi çizgilerde de mavi barlarda da bunu görüyorsunuz. Kırmızı çizgiye bakın. Kırmızı çizgi zaman içinde Türkiye'nin çeyreklik büyüme performansı. Bunları toplayarak gerçek. Bakın arkadaşlar, 2019 başından bu yana bir çeyrek hariç, o da kırmızı çizgi zirvesi, Türkiye çok zayıf bir büyüme performansı göstermiş. O çok önceki, o çok büyük tek tepe de pandemiden dolayı yine mevsimsellikten kaynaklı. Onu bıraktığınız zaman Türkiye'nin geçen yılın dördüncü çeyreği, bu yılın birinci çeyreği ve bu yılın ikinci çeyreğinde sırasıyla çeyreklik bazda büyüme oranları 1.7, 2.2 ve en son olarak da Haziran sonu itibariyle 0.9. Büyüme tahmini yaparken de en basit yöntem son çeyreğin büyümesini alıp 4 ile çarpmak. Böyle bakarsanız önümüzdeki 12 ayda %4'ün de altında büyüyecek. Peki arkadaşlar, gelir dağılımındaki bozulmayı nasıl gösterebilirim size? Onu da yapayım. Bakın bunu Twitter'da çok değerli bir arkadaşımdan aldım. İnanın ismini hatırlamıyorum. Bir de zaten belki ismini burada zikretsem kendisi de hoşlanmaz. Bu milli gelirden emeğin aldığı paydır. Gerisi ne olmuş derseniz, gerisi göçmenlere sosyal yardım olarak gitmiş, gerisi vergi olarak devlet tarafından toplanmış ve sermaye sahipleri. Görüyorsunuz 2015'ten bu yana bir ara düzelen gelir dağılımındaki adaletsizlik şiddetlenmiş. Başka bir şey daha var, grafik daha var, onu da gösterebilirim. Evet, şurada. Bu da aynı gerçeği irdeleyen başka bir grafik. Burada da mavi çizgiler, eğer emekçiyseniz, emekçi derken arkadaşlar, McDonald's'ta çalışan kardeşim, hastanede zor görevler yapan doktor arkadaşım, fabrikada çalışan kardeşim, tarlada çalışan ve bizim işler üreten, yani bir şekilde beyninin ya da vücut getirisini kullanarak para kazanan. Çoğumuz da böyleyiz. Sermaye sahiplerine de karşı değilim. Sermaye düşmanlığım yok ama onların aldığı payın da sürekli olarak arttığını görüyoruz. Ve Türkiye'de bu emeğin ekonomideki, ekonomik gelirdeki payı işte 40'lara çıkmamış. Modern ülkelerde bu %60'lar civarında. Üretimi emek yapar ve o haklı olarak payını almıyorsa çok ciddi sorunlar çıkar. Şimdi tüm bunlar ne anlama geliyor? Neden bu hale geldik? İlk önce göçmen gerçeğine bakalım. Ve şunun da altını çizeyim. Kesinlikle göçmen karşıtı değil. Ama siyasi nedenlerle veyahut da zulümden korktukları için kaçanlar ülkenin yapısını, sosyal dokusunu değiştirecek ama erişmişlerse o ülkede göçmenler gelmeden önce yoğun işsizlik varsa etkileri çok kötü olur. Ne kadar Suriyeli var ülkemizde? Takriben 4 milyon. Tabii bunlar kayıt içinde olanlar. Benim yaptığım naçizane araştırma ve sağlama işlemine göre Türkiye'de bugün turist olarak gelen Afrikalı kardeşlerimiz dahil olmak üzere 8 milyon civarında göçmen var. Ben bunların takriben 3 milyon, yani şu andaki aktif iş gücünün %10'u civarında bir rakamın bizim Türk işçileriyle, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı işçileriyle rekabet halinde oldu. Suriyeliler açısından bakalım. Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Çalışma Örgütü, ILO, 2020 yılında bir araştırma yapmış. Elimizde çok fazla araştırma yok. O zamanki tarihle dediğim gibi 4 milyon civarında Suriyeli var. Bunların 2 milyon 930 bin iş gücüne katılmış. Tabii bu hepsi çalışıyor anlamına gelmez. İş bulamayanlar da. Ben bunların sayısını 1 milyon civarında hesapladım. Evet, burada da söylüyoruz. Bu Deutsche Welle'den Türkiye ekonomisine Suriyelilerin katkısı ne düzeyde? Yaklaşık 1 milyon Suriyeli, 1 milyon Suriyeli Yani şu andaki iş gücü, şu anda aktif çalışanların %4'ü kayıt dışı ve düşük ücretle çalışıyor. İşte o zaman ne oluyor? Zaten bir sorununuz var. De Suriyeliler veya Afganlar veyahut da Afrikalılar kim olursa olsun gelip devletin tayin ettiği asgari ücretin altında işiniz için rekabet ediyorsa ücretler sürekli olarak ve ücretlerin ekonomiden aldığı pay da sürekli olarak düşüyor. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci konuya. Biliyorsunuz Sedat Peker çok önemli ifşaatlarda bulundu. İddialarda bulundu. Bunların bir kısmını geçmiş olaylardan teyit edebiliyoruz. İşte mesela bu 2013'teki FETÖ kalkışması diyorum ben buna. Çünkü devlete ve seçilmiş kişilere karşı yapılmış bir darbe niteliğindedir. Ama onlar ortaya bir takım yolsuzluk iddiaları falan attılar. Geçen günlerde de o dönemin bakanlarından ve istifaya zorlanan Sayın Erdoğan Bayraktar da olayların gerçeğini anlattı. Benim hakkımda yapılan takip, telefon kayıtları, zabıtlar hepsi doğrudur dedi. Nedir kendisi hakkındaki iddia? Görevini kötüye kullanmak. Yani işte imar planlarıyla falan falan oynayarak, hukukun ve mevzuatın dışına çıkarak zenginleştirmek. Ama kendini zenginleştirmemiş. Başkalarını zenginleştirmiş. Bu bir kanıt. Ama hükümet bütün bunların hepsine yalan diyebilir. Atilla Yeşilada, aa ben bütün kalbimle inanıyorum. Bu adam benim en sevdiğim dostumdur. Hiç yalan söylemez diyebilirim. Bütün bunların hiçbir önemi yok. Eğer Sedat Peker'in sözlerinin değerini ölçmek istiyorsak anketlere bakmalıyız. Bu videoları kaç kişi seyretmiş? Toplumun yüzde kaçı seyretmiş? Ve yüzde kaçı inandırıcı bulmuş? Eğer inandırıcı buluyorlarsa muhtemelen kendi çevrelerinde de bu tür örneklerle veya gasp olaylarıyla karşılaşmışlardır. Bakalım şimdi. Bunlar 2020 ve 2021, 2002, <laughs> evet, bunlar 2017'nin anketleri. Sedat Peker daha doğmadı. Bunlar 2021 anketleri. Bu Mayıs arkadaşlar. Bu Avrasya araştırması. Evet, umarım yanılmıyorum. Evet arkadaşlar, Sedat Peker'in videolarını izledim sorusuna bazılarını veya tamamını izledim diyenlerin toplamı 46.40-86 civarında. Gördüğünüz gibi toplum bir şey görmüş bu videolarda. Bir eksik veyahut da kendisinde yaşadığı bir sorun görmüş ki bunları izlemiş. Peki inanmışlar mı? İşte bakın orada bir anket daha vereyim. Bu da web sitesinden aldığım yöneylem anketi. Halkın %52.6'sı Peker'in doğru söylediğini. Türkiye'de siyaset mafya ilişkisinden olduğu gibi devam ettiği yönünde söyleyenlerin oranı da 69.
Türkiye'de ve bu sırf AKP'nin sorunu değil tabii ki. Gerçeği de itiraf etmek lazım. Susurluk'tan beri biliyoruz. Devletle mafya kucak kucağa, sırt sırta. Halkımızın %70'i hala siyaset ve mafyanın işbirliği içinde. Tabii şartlar altında insanlar çok fazla servet tutmazlar, çok fazla yatırım yapmazlar ve para kazanmak için de çok fazla gayret göstermezler. Örnek olarak söyleyeyim, siz Anadolu'nun güzel bir yerinde çalışmış, çabalamışsınız, küçük bir fabrika, tesis veyahut da bir hizmet ünitesi, bir restoran, bir köfteci, ne bileyim bir servis istasyonu açmışsınız. Sonra birisi bir gün geliyor, diyor ki babacığım diyor burası bizim, sen çıkacaksın 24 saate kadar yoksa biz seni çıkartırız diyor. Arkasında da devletten bazı kişiler var. Ne yapıyorsunuz? Tabii çıkıyorsunuz. Direnirseniz başınıza ve ailenizin başına çok kötü şeyler gelecek. Bir toplumda çalışma, servet edinme ve üretme iştahını bu derece kıran bir şey gördünüz mü? Ben görmedim şahsen. Benim 20 yıllık emeğime gelip birisi konuyor, çöküyor o gece. Peki arkadaşlar, pardon, devam ediyorum. Bayağı grafik yaptım sizin için. Yargı bunlara bir çözüm getiriyor mu? Çünkü dünyanın her yerinde mafya var. Dünyanın her yerinde sizin malınıza el koymak isterler. Dünyanın her yerinde sizin emeğinize parazit olarak yapışmak isterler. İşte bunun için yargıya ihtiyacımız var. Peki halkımız yargıya güveniyor mu? Bir tane anket sunacağım. Bakın bu ORC'den ki ORC yani en azından ORC'nin başkanı AKP'ye yakın olduğunu kendi ifade etmiş. Arkadaşlar bu 2020 anketi halkımızın 74.9'u yargıya güvenmiyor. Peki ama bu güvensizlik komplo mudur? Yani insanların kafasındaki yanlış düşüncelerin sonucu. Hayır. Güvenmeyenlerin çoğunun yargıyla bir teması olmuş ve adalet elde edememişler. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir yargı anketi daha göstereceğim. Bu siyasi konularla ilgili ama fazla bir fark olduğunu zannetmiyorum. Zannederim Avrasya yaptı ama inşallah yanlış söylüyorum. Arkadaşlar Türkiye'de hiç güvenmiyorum, güvenmiyorum diyenlerin ortalaması 50'nin üzerine çıkmış. 25'te ne güveniyorum ne güvenmiyorum cevap vermiş. Arkadaşlar tabii siz mafyayla başınız dertte olduğunda veyahut da herhangi bir hukuksuzlukla karşı karşıya geldiğinde gitmeniz gereken yer yargıdır. Elinize silah alıp kendi adaletinizi kendiniz sağlamayacaksınız. Peki yargıya güvenmiyorsanız ne yapacaksınız? İşte o zaman arkadaşlar sorun başlıyor. Ya kendiniz de o mafyadan koruma isteyeceksiniz ya devlette ve hükümet iktidar partisinde bu işlerin içinde kim varsa onlara yanaşıp rüşvet vereceksiniz. Yani haklı olarak size ait olan bir malı veya üretim tesisini veyahut da parayı korumak için bunun bir kısmını hant olarak ödeyeceksiniz. Bunu ispatlayabiliyor muyum? Bakın size göstereyim arkadaşlar.
İşte bu Uluslararası Şeffaflık Örgütü tabii yine Rockefeller grubundan Metin yanında algı endeksine, yolsuzluk algı endeksine göre Türkiye 180 ülke arasında 86. sırada. Zaten bu ülkelerin yarısı Afrika'da filan ya, Mozambik, Mogadişu filan. Ve Türkiye son 8 yıl içinde en çok gerileyen 5 ülke arasındaki yerini değiştirmiyor. Tebrik ediyorum. Hakikaten gerçekten çok büyük. Sonuçlara gelmeden önce size bir şey daha göstereceğim. Çünkü başımıza bir bela daha çıktı arkadaşlar. Mafya ile devlet ilişkileri artık vatandaşların nefesini kesen, soluğunu kesen mecradan çıkarak enternasyonelleşti, globalleşti. Bakın Duvar Gazetesi'nden bu ama başka yerlerde de bulabilirsiniz. Türkiye artık Avrupa ve Orta Doğu arasındaki kokain rotasının en önemli geçiş noktası oldu. Değerli arkadaşlar, yine her şeyi grafiğe koyamıyorum çünkü alıyor bunları grafikleştirmek. Türkiye'de kokainden, narko trafiğinden elde edilen gelir 4 milyar dolar civarında tahmin ediliyor. Şimdi niye bazı insanların çok zengin olduğunu ve harcadığını, ekonomiyi büyüttüğünü, bazılarının ise ekmek dahi kazanamadığını çok iyi anlıyoruz. Arkadaşlar, bu boyutta kokaini kaçıracaksanız ve Süleyman Soylu gibi affetmeyen bir İçişleri Bakanımız varsa o zaman ortada bir sorun var. O sorun da şu: içeriden birileri size yardımcı oluyor demek. Ya da biz limanlarımızı, kıyılarımızı, marinalarımızı koruyamıyoruz. Kararı siz verin. Her halükarda bunun da toplum üzerinde yıkıcı bir etkisi var. Bir, tabii o narkotiğin bir kısmı Türkiye'ye geliyor. Ve Türkiye'de de uyuşturucu bağımlılığı hızla yükseliyor. Ama daha önemlisi, çevrenizde daha dün yatacak yeri olmayan birinin birden lüks arabalarda gezdiğini görüyorsunuz. Neden? Çünkü o kişi kokain dağıtıyor ya da eroin dağıtıyor ya da esrar dağıtıyor. Neyse, ismi mühim değil. Ve diyorsunuz ki ya benim suçum ne? Ben her zaman kanunlara saygılı vatandaş oldum. Karşında ne elde ettim? Al işte. Evimde çorba kaynamıyor. Ama birileri kısa yola başvurarak, hukukun dışına çıkarak, kanunları tamamen ırgalamayarak zengin olmaya başlamış. Bu da topluma çok kötü örnek oluyor. Özellikle gençlere. Genç işsizliği %25 Haziran sonu itibariyle. Ve çocuklar Türkiye'den kaçmak istiyor. Bazıları diyor ki ya ben 5 tane de üniversite bitirsem iş bulamayacağım. Neden? Çünkü bütün köşe başlarını devlete ve hükümete yakın olanlar kapmış. E o zaman ben de gideyim uyuşturucu ticareti yapayım bari.
Ve arkadaşlar size son bir delil göstereceğim. Bu da en acısı. Bu da dün 1 Eylül'de Bloomberg HT web sitesi veyahut da şirket Endeks. Arkadaşlar bir yandan ekonomi patlamış büyümüş diyoruz. Bir yandan tüketicinin güveni sürekli düşüyor. Ya bu ekonomiyi büyütenlerle tüketiciler aynı insanlar değil mi abi? Her tüketici aynı zamanda bir çalışan değil mi? Sorulara cevap veremiyorum. Sevgili arkadaşlar, belki uzun oldu ama kusura bakmayın. Her sabah kalkıyorum, ekonomimiz şahlandı. Herkes zenginleşiyor, İşler daha iyiye gidiyor. İhracata dayalı sürdürülebilir büyüme modeline geçtik gibi sözleri duyduğum anda kanım kaynıyor. Ve ben gerçekleri izah etmekle kendimi yükümlü tutuyorum. Umarım buradaki deliller ikna edicidir. Değilse de yorumlarınızı bekliyorum. Ama işin özeti şu. Türkiye ekonomisi bu tür parazitlerle, mantarlarla, küflerle kaplanmış bir haldeyken sürdürülebilir bir büyüme gösteremez. Çünkü ekonominin temeli olan bireylerin ve şirketlerin çalışma ve para kazanma iştahını körletiyorsunuz. Daha da önemlisi, hükümet faizleri istediği kadar indirsin. Çünkü hükümet indiriyor, Merkez Bankası değil. İstediği kadar bütçeden para aktarsın ekonomiye. O para sizin cebinize girmez. O para önce göçmenlerin eleğinden geçer, İş dünyasına gider. İş dünyasında da mafya üstüne yapışır. Veyahut da devlete yakın olanlar yargıyla işbirliği yaparak talan ederler. Ve sonunda damlaya damlaya o koca nehirden sizin cebinize belki bir kaşık su girer. Bunu düşünün arkadaşlar ve Türkiye ekonomisi büyüyemez konusundaki tezimde haklı mıyım, haksız mıyım kararı siz verin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada bugünün sponsorunu sunayım. Yemedim çünkü biraz sulu. Mürdüm eriği. Biliyorsunuz ben iyi beslenmeye inanırım. Onun için sakın uyuşturucularla falan hiçbir işbirliğiniz olmasın, <laughs> işbirliği temasınız olmasın. Mürdüm eriği yiyin. Föş İstanbul'dan Allah'a ısmarladık diyor. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.